Dündar Eğitim Kurumları'nın çok değerli öğretmenleri ve sevgili öğrencileri, kıymetli konuklarımız, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlamaları son hızıyla büyük bir neşe içinde devam ederken, atamızla ve onun anılarıyla bir arada olduğumuz Atatürk ve Milli Mücadele Anı evimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve vatan uğruna canını veren tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz. Evet, bugünkü vefa yüz yıl önceki fedadandır. Atalarımızı ve tüm şehitlerimizi saygı, rahmet, minnet ve çok büyük özlemle anıyoruz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti cihanda işgal ettiği mevkiye layık olduğunu başaracağı işlerle ispat edecektir. Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacaktır sözleriyle Cumhuriyete olan inancını vurgulamıştır. İşte biz Cumhuriyet çocukları aynı inanç, azim ve kararlılıkla fikirlerini yaşatmak adına üretmeye, gelişmeye devam ederken kurduğu Cumhuriyete sahip çıkıyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Dündar, Dündar Bilim Eğitim Kurumları öğretmenlerimizden Dilan Söylemez'i mikrofona davet etmek isteriz.
Sayın Başkanım, sevgili öğrenciler ve değerli katılımcılar. Cumhuriyet aydınlanmanın adıdır. Yüz yıl önce bugün yakılan bir meşaledir Cumhuriyet. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü kutlamaları için toplanmış bulunmaktayız. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet olmuş bitmiş bir süreç değildir. Tam tersine onun devrimcilik ilkesi gereği sürekli olarak yeniliklere, değişimlere açık bir süreçtir. Bu önemli görevde gelecekte bu ülkenin yönetiminde söz sahibi olacak. Yani bu ülkenin gerçek sahibi siz çocuklarsınız. Bu genci yaşamıyla ve sözleriyle bir rehber niteliğinde atasından faydalanmalıdır. Ancak o zaman gerçekleri fark eder, yerinde saymanın geri getirmekten başka bir şey olmadığını anlar. Cumhuriyet bağımsız bir ülkedir. Devrimlerdir Atatürk'ün gösterdiği yoldan ilerleyen. Cumhuriyet ilimdir, fendir. Bu yüzden Atatürk bir gün söylediklerim bilime aykırı düşerse bilimi seçin der. Bu güzel devleti bizlere armağan eden atalarımızın bizlerden tek isteği Cumhuriyetimizi her zaman koruyup geliştirmemizdir. Türk ulusuna seslenen Büyük Önder şu tümcelerle Cumhuriyet'in bağımsızlığın ayrılmaz bir parçası olduğunu vurgulamıştır. Bugün ulaştığımız sonuç yüzyıllardan beri seçilen ulusal yıkımlardan uyanmanın ve bu sevgili vatanın her köşesini sulayan kanların karşılığıdır. Bu sonucu Türk gençliğinin korumasına bırakıyorum. Sevgili öğrenciler ve değerli katılımcılar, sizler Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını anlamalı, Cumhuriyet'in ne kadar önemli olduğunu görmelisiniz. Ne uğurda olursa olsun onu korumalı, daima ileri seviyeye taşımalısınız. Bizler öğretmenler olarak sizlere güveniyoruz. Bu geleceğin, bu ülkenin geleceği sizin ellerinizde olacaktır. Bu vesileyle Kurtuluş Savaşı'mızın başlangıcından bu yana Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğünü ve birliğini düşünen Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere canlarını hiçe saymış şehitlerimizi rahmetle ve gazilerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Sözlerimi Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek istiyorum. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yüceltecek olan sizlersiniz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Değerli hocamıza biz de çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili çocuklar, kıymetli konuklar, çok kıymetli öğreticilerimiz. Tüm kente Cumhuriyet coşkusunu yaşatan kültür ve sanat kenti İzmit'imizin belediye başkanı Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'i alkışlarınızla mikrofona davet etmek isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli öğretmenlerim, değerli gençler, değerli çocuklar ve sevgili misafirlerimiz. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne güzel, bu kadar aydınlık yüzlerle birlikte yüzüncü yılı kutluyoruz. Hayatımızda bir kere yaşayacağımız bir gün bugün. yüzüncü yıl, bir asır, o kadar kıymetli ki, o kadar değerli ki ve atamız Cumhuriyeti bizlere emanet ederken öylesine güzel bir cumhuriyet ve değerler bıraktı ki yüz yıldır yıkılamadı, yüz yıldır kimse başaramadı ve yüz yıldır yaşıyor Cumhuriyet. Ve daha nice yüzyıllar yaşasın istiyoruz. Biz iki yüzüncü, üç yüzüncü yılları belki görmeyeceğiz. Ama torunlarımız, çocuklarımız, gelecek kuşaklar daha nice yüzyıllar görsün umuduyla. Yüzyıl nice badirelerin, sevinçlerin, hüzünlerin ve zaferlerin tanığı olmuş bir asır aslında sevgili gençler. Bugün yüreğimizin en derin köşesinde hissettiğimiz o tarifsiz gururun, o heyecanın ve o derin bağlılığın yansımasıyla Türkiye Cumhuriyetimizin, bu güzel ülkemizin, güzel Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşını kutluyoruz hep birlikte. yüz yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yokluk içinde imkansızlıklara karşı verilen büyük bir mücadelenin büyük kazanımıdır, kazanımıdır Cumhuriyet. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında atalarımızın aziz hatıralarını yad ederken onların bizlere bıraktığı bu kutsal mirası daha da yüceltmek, daha da ileri taşımak için duyduğumuz sorumluluğu yüreğimizin en derin köşesinde hep birlikte hissediyoruz. Ve Cumhuriyet'in teminatı olan kıymetli çocuklarımızın, değerli gençlerimizin enerjisi, bilgisi, cesareti ve umudu bu ülkenin geleceğini de şekillendirecek. Ayrıca şu an aramızda bulunan kıymetli eğitim neferleri, değerli öğretmenlerimiz, sizler çocuklarımızın hayallerine yön veren pusulası, gönüllerine dokunan iyilik elçilerisiniz. İyi ki varsınız. Atamızın öğretmene verdiği, eğitimcilere verdiği değeri hepimiz biliyoruz. Ve bu anlayışla, bu şiarla öğretmen arkadaşlarımı ayrıca samimiyetle selamlamak istiyorum. Sizlere minnettarız. Gençlerimize verdiğiniz eğitim bizler için, geleceğimiz için, bu ülke toprakları için çok ama çok kıymetli. Bunu da bu vesileyle ifade etmek istiyorum.
Atatürk'ün milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir sözü ışığında geleceğimizi şekillendiren bütün eğitimcilerimize, öğretmenlerimize selam olsun burada. Ve tabii ki değerli aileler, sevgili veliler, anne babalar, çocuklarımızın her biri bu toprakların birer umut çiçeği ve evlatlarınızı biliyoruz ki bütün anne babalar sevgiyle, anlayışla, Atatürk ve Cumhuriyet aşkıyla büyüttüğüne inanıyoruz. Ve onların hayallerine ve hedeflerine ortak oluyor aslında anne babalar. En büyük başarının arkasında ailesinin bitmeyen sevgisi ve desteği yatıyor bütün gençlerimizde. Ve bu anlamda da bütün ailelerimize, anne babalarımıza da teşekkürlerimizi iletmek istiyoruz. Bildiğiniz üzere şu anda bulunduğunuz bu mekan bizim için çok müstesna bir alan, çok kıymetli bir alan. Çok emek verdiğimiz çalışma arkadaşlarımızla birlikte gerçekten alın teri dökerek ciddi bu kente Atatürk'ün daha fazla anılarını, hatıralarını, ideallerini, bu kentle ilgili bağını anlatmak adına yola çıktığımız ve otuz Ağustos Zaferi'nin yüzüncü yılında açtığımız Atatürk Milli Mücadele ve Anı Evimizdeyiz. Burası bizim kıymetlimiz ve her sene olduğu gibi artık gelenekselleşti. Her milli bayramda burada ağırladığımız değerli gençlerimiz, öğrencilerimiz ve okullarımızla birlikte bir tören yapmak nasip oldu. Biz bunu gelenekselleştirdik. Bundan da çok mutluyuz. Bu anlamda burayı ziyaret eden değerli gençlerimize, okullarımıza, öğretmenlerimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Böylesi günlerde bu mekan daha da anlamlı, daha da içinde ruh bulunan ve içinde o maneviyatı daha fazla hissettiğimiz bir alan haline geliyor. Bu anlamda da çok mutlu olduğumuzu ve sizlerle bir arada olmaktan da mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ve sevgili öğretmenlerimden bir ricam var. Tek tek okulları gezmeye çalışıyorum. Hatta bazen yeri geliyor sınıflara tek tek girip öğrencilerle konuşuyoruz. Bu kent İzmit, Cumhuriyet kenti. Çok kıymetli ilklerin ve müjdelerin kenti. O kadar kıymetli bir Cumhuriyet dönemi tanıklığı yapmış ki aslında. Atat- Atatürk'ün o kadar kıymetli anıları ve hatıraları var ki bu kentte. Ama okullara, bazı sınıflara girdiğimde çocukların çoğunun bundan bir haber olduğunu fark ettik. Bu kentin tarihini bilmeleri, bu kentin anılarını bilmeleri yaşatabilmek için en önemli unsurlardan bir tanesi. Bu kent Cumhuriyet döneminde, Osmanlı döneminde, Selçuklu döneminde, Roma tarihinde, Nikomedya tarihinde, yüzyıllarca hatta üç bin yıllık tarihte muhteşem hatıralara ve sahiplenmeye sahip. İlklerin ve müjdelerin kenti derken o kadar kıymetli anıları var ki bu kentin ki atamızın en sevdiği kentlerden bir tanesi. En çok ziyaret ettiği kentlerden bir tanesi. Yedi cephede savaştıktan sonra annesiyle yıllar sonra ilk defa görüştüğü, hasret giderdiği kentlerden bir tanesi.
Çocuklara girdiğim zaman okullara soruyorum. Yaşadığınız şehir İzmit'in tarihini biliyor musunuz dediğimizde bari bazı tarihi alanları soruyorum. Bazıları biliyor, bazıları bilmiyor. Mesela şimdi sizlere de soruyorum sevgili gençler. Bu kentin, yaşadığınız şehir İzmit'in, güzel İzmit'in Cumhuriyet dönemi tarihi ve diğer tarihi eserleriyle ilgili bilgi sahibi misiniz? Mesela Tarihi Saat Kulesi'ni bilir misiniz? Gördünüz mü, gezdiniz mi? Tarihi Saat Kulesi'nin hemen yakınında çok kıymetli bir Kasr-ı Hümayun vardır. Bilir misiniz Kasr-ı Hümayun'u? Gezdiniz mi? Nedir Kasr-ı Hümayun? Nedir özelliği? İlklerin ve müjdelerin şehri İzmit'te nasıl bir hatırayı yaşatır Kasr-ı Hümayun? Söyleyecek olan var mı? Bunları öğrenin. Kasr-ı Hümayun Osmanlı Devleti'nin İstanbul dışında yaptırdığı tek av köşküdür ve şu anda orası bir müzedir. Müze olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi Atatürk'ün daha Cumhuriyet'in ilanından dokuz ay önce yaptığı ilk ve tek basın toplantısı ve o basın toplantısında daha Cumhuriyet ilan edilmemişken Cumhuriyetle yönetileceğimizi ilk defa müjdelediği bir saraydır orası. Ve o da yetmez, başkaca müjdeleri de vardır. Şimdi kız çocukları var aramızda. Sizler on sekiz yaşına geldiğinizde oy kullanacaksınız değil mi? Yani seçme ve seçilme haklarınız var. Reşit olduğunuzda sandığa gideceksiniz, milletvekillerinizi, belediye başkanlarınızı seçeceksiniz, muhtarlarınızı seçeceksiniz. Belki de sizler geleceğin belediye başkanları, milletvekilleri olacaksınız. Ama o dönemde kadınlar nüfus sayımında bile sayılmıyordu. Benim gibi kadınlar belediye başkanı olamıyordu. Muhtar bile olamıyordu. Çünkü seçme ve seçilme hakkı yoktu. Kadınlar seçme ve seçilme hakkını bin dokuz yüz otuz dört yılında Cumhuriyet sayesinde aldı. Ama Atatürk'ün o yaptığı basın toplantısında daha biz seçme hakkını almadan on bir yıl önce on altı Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte o basın toplantısında yanında Halide Edip Adıvar'ın bulunduğu bir toplantıydı ve bir gazeteci Paşa'ya bir soru sordu. Dedi ki, Halide Hanım'ı mebus olarak görebilecek miyiz paşa? Mebus demek o dönemde milletvekili demekti. Ve paşa çok güzel bir cevap verdi. Dedi ki, kadınlar eninde sonunda bu hakkı alacaklar dedi. Ve on bir yıl sonra biz kadınlar seçme ve seçilme hakkını elde ettik. Ve o sayede bugün biz oy kullanabiliyoruz. Belediye başkanı olabiliyoruz. Milletvekili olabiliyoruz. Kentin, yurdun her bir köşesinde eşit yurttaşlık hakkıyla, eşit birey olma iradesiyle varlığımızı, üretkenliğimizi, bütün çabamızı ortaya koyabiliyoruz. İşte bu Cumhuriyet sayesinde. Bu Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet sayesinde. O yüzden de hem kentin bu tarihini bilmek gerekiyor, hem de Cumhuriyete bunları bilerek sahip çıkmak gerekiyor.
Bakın Kasr-ı Hümayun'un hemen aşağısında çok kıymetli bir Atatürk heykeli vardır, değil mi? Her sene törenler yapılır orada. O Atatürk heykeliyle ilgili bilginiz var mıdır? Mareşal üniformasıyla o dönemin, Cumhuriyet döneminin ilk heykeltıraşlarından Nejat Sirer'in inşa ettiği ve Atatürk'ün sağlığında yapılmış on anıt heykelden birisi olan ve İstanbul-Ankara arasında tren seyahati esnasında gelip geçerken gördüğü ve bunun için İzmitlilere teşekkür ettiği sağlığında yapılmış en önemli eserlerden bir tanesi. Ve ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir dediği sözünü yansıtan, elinin batıyı işaret ettiği, yüzünün İzmit Körfezi'ni gördüğü çok kıymetli anıt eserlerden bir tanesidir. İlktir. İşte ilklerin ve müjdelerin şehri İzmit derken bu ruhu anlatmaya ve hissettirmeye çalışıyoruz. Hissederek koruyun Cumhuriyeti sevgili gençler. Yaşayarak koruyun, öğrenerek koruyun. Aksi halde elimizden Cumhuriyet'in kazanımları bir bir gidiyor. Bu kent Türkiye'nin serbest seçimle seçilmiş ilk kadın belediye başkanı Leyla Atakan'ı yetiştiren önemli kentlerden bir tanesi. Kocaeli Fuarı'nı bilirsiniz değil mi? İşte o Kocaeli Fuarı'nı Leyla Atakan yapmıştır. kırk üç günde yapmıştır. Ama sahip çıkamıyoruz. Yitip gidiyor. İlk fabrikalardan bir tanesi Seka Kağıt Fabrikası'dır. Sahip çıkabildik mi? Çıkamadık. O yüzden evet, Cumhuriyeti kutlayalım. yüzüncü yılı coşkuyla kutlayalım ama Cumhuriyet'in kazanımlarına lütfen sahip çıkalım. Sımsıkı yanlışa itiraz edelim. Doğruyu savunalım. Bunu da bütün gençlerimizden ve bu e, önemli hissiyatı vermeleri için değerli öğretmenlerimden özel ricamdır. Çünkü bu kenti tanımak, bu kenti anlamak bir nevi Atatürk'ün sevdiği bir kent olması nedeniyle aslında atamızın mücadelesini anlamak ki o bu ülke için, bizim için, gelecek kuşaklar için hayatını feda etmiş. Cepheden cepheye koşmuş, gazi olmuş ve gözünü asla hiçbir şeyden sakınmamış ve kimsenin cesaret edemediği, imkansız olarak gördüğü hedefleri göstermiş ve o, o hedeflere eninde sonunda ulaşmış ve bugün o sayede özgür ve bağımsız yaşıyoruz. O hedeflere ulaştığı için bugün Cumhuriyet var. O hedeflere ulaştığı için ve Cumhuriyetimiz olduğu için, Atatürk'ümüz olduğu için bugün Filistin gibi, Gazze gibi olmuyoruz. Suriye gibi olmuyoruz. Eğer atamız olmasaydı, Cumhuriyet olmasaydı bugün Suriye gibi olurduk, Filistin gibi olurduk. O yüzden değer bilmek, kıymet bilmek gerekiyor. Sizlerin burada oluşu bile çok kıymetli. Sizin verdiğiniz o değeri gösteriyor bu anlamda. Ben bir kez daha bütün milletimizin, Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşını kutluyorum. Biz bu sene aynı zamanda İzmit Belediye'mizin de tescilinden itibaren yüzüncü yaşı. Biz bu sene ikinci gururu kutluyoruz hep birlikte. Hem Cumhuriyetimizin hem de belediyemizin yüzüncü yaşı. Ve bize bugünleri armağan eden Bugün bu topraklarda özgür ve bağımsız yaşamamıza canı pahasına vesile olan başta başkumandanımız, tek başkumandanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşları ve bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve çok büyük özlemle anıyorum. Hepsinin ruhları şad olsun. Allah gani gani rahmet eylesin onlara inşallah. Ve yüzüncü yaşımız kutlu olsun. Daha nice yüzyıllara diyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Verdiği kıymetli bilgiler için de ayrıca. Evet, değerli konuklarımız. Şimdi bugünün çocukları, yarının büyükleri, çocuklarımızın şiirlerini dinleyeceğiz. Sevdiğimiz en güzel bölüme geldik. Coşkulu alkışlarınızla sevgili Ece Tırış'ı buraya davet ediyorum şiirini okuması için.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarla evlerde al bayrak dalgalanır. Onun al rengini bütün bir dünya tanır. yirmi dokuz Ekim karşılarız neşeyle. Çünkü bugün değerdik büyük cumhuriyete. Yürüyün arkadaşlar, hep birlikte koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım.
Sevgili Ece'ye çok teşekkür ediyoruz. Çocuklar çok heyecanlılar, çok da haklılar. Biz de zamanında böyle yirmi dokuz Ekimler, yirmi üç Nisanları kutlamak için çok büyük efor harcardık. Böyle güzel güzel hazırlanmaya çalışırdık. O seçmeleri kendimiz kazanalım diye uğraşırdık. Güzel okumaya çalışırdık. Sevgili öğretmenlerim eminim bunlara birçok kez tanık oluyorlar. Ama bu sene çok daha ayrı bir özelliği var. Niye? Çünkü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. yüzüncü yılda şiir okumak, gösteri yapmak herkes çok istemiştir diye düşünüyorum. Evet, alkışlarınızla Meryem Sena Ünel'i şiirini okuması için mikrofona davet ediyorum.
Cumhuriyet. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulu özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Cumhuriyet bizlere armağandır atadan. Egemenlik sesleri yükseldi Ankara'dan. Al bayrağım göklerde övünçle dalgalanır. Cumhuriyet bayramı hep kıvançla kutlanır.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Evet, çocukların en mutlu olduğu an, alkışları duyduğu an. O yüzden yine çok coşkulu alkışlarınızla Alperen Kocatürk'ü şiirini okuması için davet ediyoruz.
Türk milleti savaştı, yüce istiklal için, yüce istiklal için. Sonunda temelini attı Cumhuriyet'in. Atamızın yolunda her zorluğu aşarız. Biz sağlam Türk gençleri neşeyle coşarız. bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuz Ekim'de şan ve şeref içinde erdik Cumhuriyet'e. Va- var olsun Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti, bizler yaşatacağız şanlı Cumhuriyeti.
Evet, alkışlar Alperen için geldi ve yine güzel şiirini okuması için İlbey Efe Durmuş'u mikrofona davet ediyoruz.
Cumhuriyet, ay yıldızlı, al bayraklar, her yanda dalgalanıyor, süslendi evler, sokaklar, renk renk ışıklar yanıyor. Yıllardan önce bugün Cumhuriyet kurdu millet. Bize Büyük Atatürk'ün armağanı Cumhuriyet. En birinci vazifemiz onun yolunda yürümek. Canımız gibi koruruz, Cumhuriyet Türklük demek. Sevinçle, sağlıkla geçsin. Sabahımız akşamımız kutlu olsun hepimize. Cumhuriyet Bayramımız.
İlbey Efe Durmuş'a da çok teşekkür ediyoruz. Pırıl pırılsınız çocuklar. Sizler geleceğimizsiniz. O yüzden bizim için çok daha kıymetlisiniz. Evet, bir asır ışıldayan, milletimizin geleceğini aydınlatan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun, mutlu olsun, sonsuz olsun. Sayın Başkanım ve kıymetli konuklarımız, küçük bir hediye takdimimiz olacak. Nazice, nazice, nacizane Sayın Başkanımızı mikrofona davet ediyoruz buraya ve hemen ardından öğretmenlerimize böyle rica ediyoruz. Kıymetli öğretmenlerimize.
Tamam, peki öğretmenlere.
Evet, hediyelerimiz daha sonra öğrencilerimize de gelecek.
Evet, öğrencilerimiz. Şunlar sizler için. Bunlar diğer öğretmenlerimiz buradalar mı? Evet. Hocam siz de böyle alalım. Evet. Bunlar da sizler için efendim. Sonra çocuklarımıza da veririz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öyle mi? Tamam. Çok teşekkürler.
Bir fotoğraf alalım mı?
O zaman çocuklar da mı?
Bir fotoğraf alacağız, evet çocuklar.
Çocuklarla alıyor muyuz?
Bir fotoğraf alacağız.
Tamam, fotoğraf.
Evet.
Hocam çocukları şuraya oturtalım.
Şimdi toplu fotoğraf çekimi için tüm misafirlerimizi buraya davet ediyoruz. Önce çocuklarımızı alalım, daha sonra misafirlerimizle birlikte alalım hatta.
Ali kunduralarla çok.
Kıymetli misafirlerimiz, sevgili çocuklarımız, fotoğraf çekimimizden sonra ana evimizi ziyaret edebileceğiz. Ve hemen sonrasında da sizler için hazırladığımız ikramlar var. Programımız daha sonrasında sona ermiş olacak.
Başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer göğsü inlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü inlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer göğsü inlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü inlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Sen onları bir ayrıca al. Yani biz siz al, onlar hatıra olarak kalsın. Öğretmenlerimiz de geçsin, size hatıra
Sizi ben çekeyim Dilan Hanım. Telefonu çekiyorum.
Yüzüncü yıl kutlu olsun gençler.
Ay çok yerde kaldık o yüzden.